Sen?
Sadece biraz önce de haberimize gitmeden söylemiştik.
Murat Özkaya.
Hakemlerle sınırlı kalmadı.
Kulüp başkanı şu an tutuklanacak herhalde, öyle gözüküyor.
Evet. Tutuklama talebiyle sevk edildi.
Yani Eyüp Spor Kulüp Başkanı'nın bahis şikesi olaylarında yer aldığı ve tutuklanmak üzere şu an büyük bir olay. Yani bunu bir istersen, bugün tabii Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat yıl dönümüydü, onları konuştuk. Yarın daha detaylı, zaten mahkemeler neticeleri belli olur. Yarın daha detaylı konuşalım. Bu hafta içi de bir operasyon daha bekliyorum. Bu hafta içi de bir şeyler olacak.
Peki şunu sorayım. Hangi alanda?
İşte bu soruşturmanın devamı da olabilir. Zaten iddianame gelecek.
Bahis soruşturması kapsamında
Bahis soruşturması bir operasyon daha bekliyorum.
derinleşecek bir operasyon daha.
Tahmini evet, bir operasyon daha bekliyorum.
Peki futbolculara doğru kayan bir operasyon mu öngörüyorsunuz?
Kayacak. Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor. İBB iddianamesi gelecek. Yani bu hafta buradayız. Daha böyle cıvcıvlı olabilir. Hazır bugün fazla bir şey yok. Bu haberi verelim. Tutukla.
Spor hukukçularımıza da soralım, detaylandıralım.
Tabii, geçen gördüm, çok da güzel yayın yaptı sen. Gayet iyiydi. Konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. Bu hafta içi hareketli olacak Ezgi'ciğim.
Tamam.